Ve sevgili izleyiciler, piyasa verilerini ekranlarınıza getirdik. Değerli konuğum finans analisti İslam Memiş'le de konuşacağız ama bambaşka bir boyutuyla. Çünkü son günlerde özellikle Çin'i çok konuşuyoruz. Sıfır Covid politikası devam ediyor ve piyasalarda da bu nedenle bir takım yavaşlamalar var. Mesela geri giden akaryakıt fiyatları özellikle Çin'in bu tedbirleriyle alakalı olduğunu söyleyenler var. Ve tabii ki Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Avrupa Birliği ülkelerinin yaptırımları da yine bu fiyatları etkiliyor. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Memiş.
Hoş bulduk Yaprak Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Kısaca özetledim esasında ama bu yayını biraz Çin'e özel olarak ayıralım istedik.
Evet. Evet.
Yani sizin de zaman zaman değerlendirmeleriniz oluyor. Oradaki gelişmeleri bizlerle paylaşıyorsunuz ve piyasalara yansımalarını.
Evet.
Şimdi Çin'de neler oluyor diye isterseniz öncelikle başlayayım.
Son 2 haftadır Çin tarafından gelen görüntüler, gösteriler hem küresel piyasaları hem de dünyayı ciddi anlamda rahatsız ediyor ve endişe verici görüntüler de gelmeye devam ediyor. Özellikle orada insanların zorla Covid testi yapılması, sokak gösterilerinin tekrar siyasi boyuta evrilmesi, yani tekrar devlet başkanını istifaya çağırmaları, özellikle son Urumçi'de yaşanan yangın hadisesinden sonra sosyal medyadaki tepkilerin biraz daha fazla olması iki ihtimali göz önünde bulundurmaya neden oluyor. Yeni bir kapanma mı geliyor dünyaya? Tekrar bu ekonomik krizle sonuçlanır ve ciddi anlamda dünya ekonomileri bundan olumsuz yönde etkilenir. İkincisi de tekrar siyasi gerilim tekrar artar mı? Amerika ve İngiltere tekrar Çin'i karşısına alır mı? Çin'in bu hamleleri farklı rakipleri için farklı bir fırsata dönüştürülür mü? Bunun da tartışılması yapılıyor. Ancak bugünkü...
Araya gireceğim, çok özür dilerim. Siz Amerika ve İngiltere'den bahsederken Rishi Sunak'ın bir açıklaması oldu.
Evet.
O Çin'le sözde altın çağı artık sona erdi, ermek üzere gibi.
Evet.
İngiltere'nin çok büyük yatırımları olduğunu da biliyoruz. Ne ifade etmiş olabilir?
Evet. Yani burada zaten Çin dünya ekonomilerinde ve dünyadaki nüfus açısından pastadan büyük bir pay alıyor. Ve özellikle Amerika ve Çin gerilimi zaten piyasalarda malum. Ancak özellikle Çin Devlet Başkanı'na karşı da istifa seslerinin biraz daha yükselmesi onlara avantajlı bir durumla koyuyor. Ve özellikle yine dünyaya hem siyasi anlamda hem de yaptırım noktasında en son yine bu Covid-19 gösterilerinde bir gazetecinin gözaltına alınması ve buna tepki olarak söylemde bulunmasının arkasında aslında dünyayı rahatsız eden görüntüler, biraz daha ticarette farklı yol haritası izlemesi, dünyanın rakibi konumuna gelmesi, Çin'in tekrar bu konumla birlikte dünya ekonomilerini rahatsız etmesi ister istemez dünya liderlerini de rahatsız ediyor. Tabii ki İngiltere tarafından böyle bir açıklama geliyor ama Amerika tarafından gelen açıklamalar biraz daha öneme sahip olacaktır. Zaten son 5 yıldır Çin, Amerika arasında ciddi bir gerilim var. Her ne kadar son aylarda Görüşmeler üst düzeyde gerçekleşse de tamamen bir sonuç alınmadı. Çin tarafında da tekrar bir toplantı vardı bugün mesela. Yine 3 saat öncesine kadar Çin tarafında sağlıkçıların bir araya geldi, hükümet yetkililerinin bir araya geldi. Bir toplantı yapıldı. Burada yaşlılara tekrar bir aşılanmayla alakalı bir süreçten bahsedildi ve biraz daha sakinleşti. Özellikle Asya piyasalarındaki borsaların tekrar tepki yükselişine neden olduğunu gözlemliyoruz. Tabii ki sert kayıplar vardı. Az öncesinde ifade ettiğiniz gibi mesela petrol fiyatlarındaki düşüşün asıl sebeplerinden bir tanesi de gelen vaka sayılarındaki artışlar. 30 bin, 40 bin civarında vaka sayısı açıklanıyor ama bu haftalarda bu vaka sayılarının 100 bin civarında bir artış gösterilmesi. Son 3 haftaya baktığımız zaman da 10 katı bir artış olduğunu da gözlemliyoruz. Tabii en çok yaşlı nüfusu burada çok dikkatle takip ediliyor. 200 milyon civarında bir yaşlı nüfus var ve dolayısıyla 200 milyon civarındaki yaşlı nüfusun aşı çok tesir etmediği de söyleniyor. Şimdi hem aşılara bakıyoruz, hem gösterilere bakıyoruz, hem İngiltere tarafından gelen açıklamalara bakıyoruz, tepkilere bakıyoruz. Burada işler çıkmaza girmiş gibi görülüyor. Bu da aslında küresel piyasalar için, dünya ekonomileri için yeni bir bahane olarak yılı 2022 yılını tamamlayan bir etken olarak görebiliriz. Yani 2022 yılında dünya piyasalarının, yatırımcıların yeni bir hikayeye ihtiyacı vardı. Sürekli 8 aydan beri dünya piyasaları Amerika Merkez Bankası'nın Fed'i faiz artışlarını konuşuyordu ve ciddi anlamda sıkılmıştı. Ama bu gelen görüntüler acaba farklı ülkelere sıçrayan bir salgın hastalığı gündeme gelir mi tartışmalarını tekrar gündeme getiriyor. Benim tezim şu yönde: her ülkenin farklı bir salgın haberiyle dünya kamuoyunun tekrar yeni bir kapanma sürecine girebilir diye tahmin ediyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Önemli bir başlık. Önümüzdeki günlerde çok daha detaylı konuşmak istiyoruz. Sevgili izleyiciler, finans analisti değerli konuğum İslam Memiş'ten de yorumlarını aldık. Çin başlığı biraz daha dünyanın gündemini meşgul edecek gibi görünüyor.